Merhaba, Serdar ben. Açıklayarak Hikaye Okuyorum video serimize Robinson Crusoe Chapter nine'a devam ediyoruz. Tent yani çadır. Resimde gördüğünüz üzere Robinson artık adaya iyiden iyiye yerleşmeye başlıyor. Kendisine bir çadır kuruyor bu bölümde. Bakalım başına neler geliyor. Bir ön- önceki bölümün son kısmında bu tepeye doğru çıkmıştı ve bir adada olduğunu keşfetmişti Robinson. Bakalım bu bölümde neler yaşayacak. I see many birds on the way back from the hill. Bu tepeden aşağıya dönüş yolunda bir sürü kuş gördüğünü söylüyor Robinson. But I don't know their names. Fakat onların ismini bilmiyorum. Yani hangi tür e, kuş olduklarını bilmiyor. I don't know if I can eat them. Onların e, onları yiyebilip yiyemeyeceğimi bilmiyorum diyor Robinson. I kill one bird. Bir tane kuşu öldürüyor. But the meat isn't good. Fakat bu kuşun eti iyi değil. I go back to the raft. Ve sonrasında sala tekrar dönüyor. Salına tekrar dönüyor. The next day I want to go back to the ship. Ve sonraki gün gemiye geri gitmek istiyorum. Go back fiiliyle bu şekilde kullanılıyor, go fiiliyle. I want to take all important things to the island. Ve tüm önemli şeyleri adaya getirmek istiyorum diyor Robinson. The next storm can destroy the ship completely. Bu düşüncesinin altında da ne yatıyormuş? Bir sonraki fırtınanın e, gemiyi tamamen, completely, tamamen anlamına geliyor ve destroy ise yok etmek, parçalamak gibi bir anlamı var. Yani bir sonraki fırtına gemiyi ve iç, içerisindeki bütün yiyecek, içecek, Robinson'ın ihtiyaç duyabileceği her şeyi e, yok edebileceği, parçalayabileceğini düşünüyor Robinson. Çok da haklı. I make a small tent near the beach ve küçük bir kendisine çadır kuruyor pla- e, sahile yakın. I bring the things which can be destroyed by rain to the tent. Burada bir e, pasif ifade görüyoruz. Yani bu seviye için belki birazcık zor olabilir ama cümleyi bu şekilde kurmuşlar. Which relative clause'unu aynı şekilde can be destroyed by, hatta burada by'ı da eklememiz gerekiyor. Bir pasif cümle haline getiriyor. İlk kısmı tabii ki aktif bir cümle. Bring fiilini, getirmek fiilini kullanmış. Yani getiriyorum. Neyi getir getiriyorum? Parçalanabilir. Burada e, to be fiilimizi kullandıktan sonra bakın destroy fiilimize e, ed takısını ekleyerek onu bir pasif kelime haline getiriyoruz. Yani destroy ne demekti? Parçalamak. To be destroyed, can be destroyed by dediğimizde parçalanabilir anlamı katıyoruz. Pasif edilgen bir yapıyla birlikte ne tarafından? E, rüzgar tarafından parçalanabilecek şeyleri çadıra getiriyorum diyor Robinson. The night come, comes, gece geldi, geliyor. I lie on the ground. Lie on, e, lie fiilini Uzanmak olarak öğrenmiştik. E, yerde uzanıyorum. I put two guns near my left shoulder. Guns kelimesini öğrenmiştik, silah. E, shoulder da tabii ki omuz anlamına geliyor. Bir tanesini, e, ya iki tane daha doğrusu silahını e, sol omzunun yanına koyuyor. I also put two guns near my right shoulder. Aynı zamanda iki tane silahı da sağ omzunun yanına koyuyor. Now I feel safe. Ve şimdi artık güvendeyim. I'm tired. I sleep very soon. Ve kısa süre içerisinde yorgun olduğu için uyuyor. I swim back to the ship next day. Ve sonraki gün yeniden gemiye yüzüyor. I make a second raft. Ve kendisine ikinci bir sal e, yapıyor. I put many things on the raft. Ve gemiden e, bir sürü şeyi bu ikinci salına da koyuyor. I am very happy when I find seven new guns and some beds. Ve yedi tane yeni silah ve aynı zamanda birkaç e, tane de yatak buluyor ve bunun için çok mutlu Robinson. Gemide tabii ki bunlar. I take all the things to the beach ve tüm bu eşyaları bulduklarını tekrar sahile götürüyor. I go to the ship every day ve artık düzenli olarak gemiye her gün gidiyor. Çünkü gemi büyük bir gemiydi hatırlarsınız ve içerisinde bir sürü eşya vardı ve bu eşyaları olabildiğince çabuk bir şekilde getirmek istiyor Robinson. Kafasında da şu var, burada çok fazla geçmemiş ama hani bu adada ne kadar kalacağımı bilmiyorum. Haliyle e, çok fazla yiyeceğe, içeceğe, farklı eşyalara ihtiyaç duyabilirim gibi bir düşünce var aklında. I bring back many good things ve bir sürü iyi şeyi yanın e, tekrar e, gemiden alıp sahile götürüyor. For example, örnek olarak anlamına geliyor. For example, I find a lot of candles. Bir sürü mum buluyor. I need candles on the island. Haliyle gece karanlık, aydınlatacak hiçbir şey yok. E, bu mumlar da oldukça faydalı onun için. Mumlara adada ihtiyacı olduğunu söylüyor Robinson. I also find two big boxes of tea. Ve iki büyük kutu çay buluyor Robinson. I make a lot of visits to the ship. Burada az önce söylemiştik her gün gittiğini. Neredeydi o? Everyday'li bir cümle. Evet, şurada. Burada da yine e, bir sürü gemiye bir sürü ziyarette bulunduğunu belirtiyor. One day I discover a box which is closed. Ve burada discover fiilini görüyoruz. Keşfetmek, bulmak gibi bir anlamı var. Bir kutu buluyor, kapalı ama bu kutu. Yine which relative clause ifadesiyle kullanmışız burada.
Resimde de görüyoruz galiba. Hangi kutuyu bahsediyor tam bilmiyorum ama galiba açıyor. Peki, under the box I find a key. Evet, bu kutunun altında under the box I find a key, bir tane anahtar buluyor. When I open the box, kutuyu açtığımda I see some money from Europe and Brazil ve Avrupa ve Brezilya'dan e, onların e, para birimlerinden buluyor biraz. Money is not important on the island ve haliyle paranın adada hiçbir değeri, önemi yok. But I take the money with me. Robinson yine de bu parayı yanına alıyor çünkü ne olur ne olmaz diye düşünüyor galiba. I also find cards with pictures ve resimli bazı kartlar bulduğunu belirtiyor Robinson. They are pictures of the king and the queen. King, kral, queen de e, kraliçe anlamına geliyor ve hangi e, kartları bulduğunu buradan anlıyoruz. Bu oyun kartlarından bulmuş Robinson. I can play some games. Bazı oyunlar oynayabilirim. I can have some fun with the cards. Ve bu kartlarla have fun ifadesi de eğlenmek anlamına geliyor. Bu kartlarla eğlenebileceğini düşünüyor Robinson. The next day a big dark clouds are in the sky. Ve sonraki gün büyük koyu e, bulutlar gökyüzünde. In the sky, sky gökyüzü anlamına geliyor. Clouds bulut. They are bigger and bigger ve bu büyük bulutların daha da e, büyüdüğünden bahsediyor. The wind is stronger and stronger. Rüzgarın şiddeti demek ki daha da artıyor. I visit the ship. Yine de e, gemiyi ziyarete gidiyor Robinson. I don't make a raft because a storm is near. Bu defa kendisine bir sal yapmadığını belirtiyor Robinson. Neden salı yapmıyor? Çünkü bir ne yaklaşıyor? Bir fırtına yaklaşıyor. Kafasında bu var. Rafts can break easily in a storm ve bu salların bir fırtınada kolaylıkla, easily, kolaylıkla anlamına geliyor. Kolaylıkla parçalanabileceğini, kırılabileceğini söylüyor. I swim back to the beach ve haliyle artık gemiye önce yüzerek gitmişti. Oradan da yüzerek geri dönüyor. The wind is really strong at night ve gerçekten de rüzgar gece çok güçlü. But I am safe inside my little tent ve fakat ben e, küçük çadırımda güvendeyim diyor. The ship is gone the next morning ve gemi bir sonraki gün gitti. Gemi gitti burada ne anlama geliyor olabilir? Çok büyük bir şiddetli bir fırtına vardı. Evet, gemi artık tamamen parçalanıyor. İçindeki her şey de ne oluyor? Batmış oluyor. Robinson'ın e, orijinal kitapta hatırladığım kadarıyla çok büyük bir hayal kırıklığı yaşadığından bahsetmişti. I know that I can stay on the island very long ve adada çok uzun bir süre kalabileceğimi biliyorum diyor Robinson. I want to make a nice place where I can live ve kendime yaşayabileceğim güzel bir yer yapmak istiyorum diyor. I can uh, Live, evet, where I can live. I also need to be safe. Ve tabii ki bu yerin güzel olmasının yanında, e, bir de ne ihtiyacı var Robinson'ın? To be safe, yani güvende olmak. I can look for a cave. Burada cave kelimesi karşımıza çıkıyor. Bir mağara anlamına geliyor. Bir mağara arayabilirim. Or I can make a bigger tent. Ya da bunun yerine ne yapabilir? Daha büyük bir çadır yapabilirim diyor. Maybe I can do both. Belki de diyor ki her ikisini birlikte yapabilirim. Yani hem bir, bir mağara bulabilirim hem de bir çadır yapabilirim. Both, her ikisi de anlamına geliyor. I need a place which is near fresh water ve temiz suya yakın bir yere ihtiyacım var. The place must be in shadow. Shadow, e, gölge anlamına geliyor ve tabii ki bu yerin gölgede bir yer olmalı. It must be easy to protect the place ve bu yerin aynı zamanda, e, kaldığı yeri, kalacağı kısmı koruması gerekiyor. Protect, korumak anlamında. I also need a view of the sea ve bunun yanı sıra bir de görüş açısında olması gerekiyor ki ne yapacak Robinson? I want to see the ships. Evet, denizi gören bir yerde olması gerekiyor. Çünkü o da, e, eğer bir gemi falan geçerse onları görmek istiyor. Tabii ki aklında hala aslında o adadan bir kurtulmak var. Gemileri gördüğünde bir kurtulma şansı olabilir Robinson'ın. I find a nice place next to a big hill ve büyük bir tepeciye yakın, yanında daha doğrusu hoş bir yer bulduğunu belirtiyor Robinson. I put my tent there ve çadırımı oraya kuruyorum, koyuyorum diyor. The hill protects me from one side. Bakın burada resimden de anlayabilirsiniz. Buradaki sol taraftaki işte tepecik, yani dağ yamacı gibi düşünelim bunu. E, o beni bir taraftan koruyacak diyor, koruyor diyor. Protects me from one side. Bir yandan, bir taraftan koruyor. I build a fence on the on all the other sides ve farkındaysanız burada çitler kurmuş. E, sol tarafta e, dağın yamacı, diğer taraflara ise çitler çakıyor ve e, bu e, çitlerin e, az, onu koruyabileceğini planlıyor, düşünüyor. The fence has no door. Bu çitin hiçbir kapısı yok. I use a ladder when I go over the fence. Ve bu çitten yukarı çıkmak istediğimde, yani dış tarafa çıkmak istediğimde e, bir tane merdiven gibi bir, bir şey yapmış demek ki kendisine. Onu kullanıyorum diyor. When I go over the fence, yani çıktığımda. I take all my things inside ve bugüne dek topladığı bütün şeyleri, yani gemiden getirdiği, sağda solda bulduğu bütün şeyleri bu çadırın içine koyuyor. I have more plans in my head. Ve kafamda daha fazla plan var diyor Robinson. I make two tents. İki tane çadır yapıyor. One tent is big. Bir tanesi büyük. The second tent is small. İkinci çadırı ise küçük. The smaller tent is inside the bigger tent. Ve Smaller dediğimiz comparative bir ifade. Küçük, daha küçük diyeceğiz. Daha küçük olan çadır, büyük olan çadırın içerisinde. Inside the bigger tent. The bigger tent, büyük olan çadır, protects the gunpowder and the food from rains. Ve büyük çadır bu barutu gemide bulmuştu hatırlarsınız ve getirdiği yiyecekleri yağmurdan korur diyor Robinson. I live in the smaller tent ve kendisi de o sırada tabii ki artık küçük olan çadırda yaşıyor. Evet, Chapter nine, tent bu şekilde. Bir kelimelere bakalım isterseniz kapatmadan. Meat burada kuşun eti anlamına geliyordu. Et demek zaten meat. Kuşun etinden bahsetmişti. Bakalım, important'ın önemli olduğunu muhtemelen biliyorsunuzdur. Destroy kelimesini gördük. Yıkmak, yok etmek, parçalamak gibi anlamları var. Completely bir zarf, tamamen anlamında kullanılmış burada. Tent'i zaten e, başlıkta da belirtmiştik. Çadır demek. Shoulder'ı omuz olarak ifade etmiştik, kullanmıştık. Candles burada gördük, mum anlamına geliyor. Candles. Discover fiili keşfetmek, bulmak. Diğer sayfada bakalım. King ve Queen kart oyunlarından bilirsiniz belki. E, kral, kraliçe anlamına geliyor. Clouds ve sky kelimeleri bulut ve gökyüzü. Bakalım başka. Both kelimesi bir şeyin e, her ikisi de, ikisi de gibi anlamları oluyor. Protect fiili korumaktı. Ladder burada merdiven olarak kullanılıyor. Ve bunun dışındaki kelimeleri de daha önce konuşmuştuk. Hikayelerde geçmişti. Evet, Robinson Crusoe'da yavaş yavaş hikayenin ortasına doğru ilerliyoruz. Çok değişik bir hayata e, adım atmış oldu değil mi bu adada Robinson? Başına daha neler gelecek, dediğim gibi çok güzel, çok keyifli bir hikaye. E, bir sonraki videoyu da yakında sizlerle paylaşacağım. Görüşürüz.